on bir Kasım iki bin yirmi tarihli basın toplantımıza hoş geldiniz. Değerli yurttaşlar, bugün basın toplantımıza A B D başkanlık seçimleriyle başlamak istiyoruz. Ne yazık ki ülkemizde başta düzen partileri olmak üzere medya ve köşe yazarları bugün A B D başkanlık seçimlerine bel bağlayan bir fotoğraf vermektedirler. A B D'nin dünyanın haydut ve emperyalist devlet olduğu gerçeğine dönük tek satır yazmayanlar, A B D'de başkanlık seçimleri üzerinden hangisinin emperyalist A B D'nin başkanı olursa daha iyi olur tartışmasını yürütüyorlar. Böylesi bir yaklaşımı, bakışı, tutumu, tartışmayı külliyen reddediyoruz. Öncelikle belirtile, belirtilmesi gereken ilk şey, dünya emperyalist kapitalist sistemin ağ babası A B D emperyalizmidir. A B D emperyalizminin niyetlerinin birbirinden hiç farklı olmayan adaylardan birisinin kazanması ya da kaybetmesi ülkemizin emperyalizm tarafından teslim alındığı gerçeğini değiştirmiyor.
Bugün düzen partileri açıkça şunu söylemektedirler. A B D emperyalizmi ile uyumlu olmamız lazım. O açıdan Trump ile Erdoğan uyumluydu, Biden ile biz uyumlu olacağız demek istiyorlar. Böylesi bir tablodan değerli yurttaşlar hicap duymak gerekir. Müstemleke ülkesiymişiz gibi kendilerini hissedenler ancak böyle yazabilir ve böyle konuşabilir. A B D'nin yeni başkanı Biden'ın seçilmesini kutlamak ne demek? Dünyayı emperyalist tahakkümüne alan ve bütün dünya halklarını sömüren emperyalist bir ülkenin başkanına kutlama mesajı göndermek biz komünistlerin kitabında yazmaz. Biz komünistlerin kitabında emperyalizme karşı mücadele vardır. Sosyalist Küba'ya, mazlum Küba halkına abluka uygulayanları, Orta Doğu'yu kan denizine boğanları, Irak'ı işgal edenleri, Venezuela'da ekonomik yaptırım uygulayıp darbe girişiminde bulunanları kutlamak ne demek? Daha değerli yurttaşlar, daha on beş Temmuz'da ülkemizde bir darbe girişimi olmuştu. Bu darbe girişiminin İslamcı bir darbe girişimi olduğunu biliyoruz. Failinin FETÖ olduğunu biliyoruz. Ve bu kanlı darbe girişiminin arkasındaki gücün bizzat A B D emperyalizmi olduğunu da çok iyi biliyoruz. on iki Eylül'de bizim çocuklar başardı diyenleri tanımıyor muyuz? Sanki A B D başkanlık seçimleri sonrası A B D dış politikası değişecek, emperyalist sistemin egemenliği hafifleyecek, A B D emperyalizmi Orta Doğu'dan hevesle, Orta Doğu'daki heveslerinden vazgeçecek, A B D emperyalizminin sopası yerine havucunu yiyeceğiz. Böyle düşünen varsa olsa olsa avucunu yalar. Dün küreselleşmecilerin nasıl dünyayı bir ahtapot gibi sardığını unutmadık. Renkli devrimlerle, olmadı vekalet savaşlarıyla, olmadı terörle, olmadı açık işgallerle emperyalizm gerçeği orta yerde duruyor. Çünkü emperyalizm, emperyalist tekellerin, şirketlerin çıkarları, hakimiyeti ve sömürüsüdür. Ve açıktır ki küreselleşmecilerin hem siyasi hem iktisadi hem de askeri olarak daha saldırgan olacağı bir döneme gireceğiz. Buradan bütün yurttaşlarımızı uyarmak biz komünistlerin görevi. A B D emperyalizminden medet umulamaz. Kutlama mesajı göndermek bir diplomatik nezaket değildir. Emperyalizme nezaket göstermeyeceğiz. Emperyalizme karşı mücadele vereceğiz. Değerli yurttaşlar, A K P iktidarı panik olmuştur. Nedeni ise açıktır. Çünkü bugün ülkemizde A K P ve M H P ittifakı çoğunluğu temsil etmemektedir. Bu açık gerçek A K P'nin ülkemizi soktuğu ekonomik krizin yanında hem kendi içinde hem de devlet yönetiminde bir kriz içinde olduğunu, panik içinde olduğunu gösteriyor. Neredeyse Recep Tayyip Erdoğan'ın halefi olarak gösterilen bir bakan, kendi damadı Berat Albayrak, devlet geleneğinde ve teamüllerde yeri olmayan bir biçimde istifa ediyor. Bu ciddiyetsiz tutum kendisini yeni rejimin kurucu partisi olarak gören A K P'nin iç dokusunu da açık seçik göstermektedir. Siyaset, devlet işleri ciddi işlerdir. Bir sosyal medya hesabından istifa edip nerede olduğunun bile bilinmediği, çıkıp toplumun karşısında tek bir laf etmeden istifa etmek kelimenin tam anlamıyla kaçmaktır. Daha düne kadar ülke ekonomisini teslim edildiği bir ismin bugün istifa ederek kaçmış olması ülkemizin kimler tarafından yönetildiğinin de resmidir. Ekonomiyi batıracaksın, hazineyi boşaltacaksın, döviz rezervlerini tüketeceksin, ülkede yoksulluk, işsizlik, enflasyon artacak, emekçilerin kıdem ve emeklilik haklarını gasp etmek için torba yasalara çıkaracaksın, emperyalist bankaların kapısında para arayacaksın. Evet Berat Albayrak, bak burası çok önemli. Şatafatlı basın toplantılarıyla ekonomi şaha kalkacak diye yüksek sesle söyleyeceksin. Sonra tası tarağı toplayıp istifa edeceksin. Sonra da bozuk Türkçeyle at izi it izine karıştı diye bir açıklama yapacaksın. Buradan soruyoruz. At izi it izi demekle neyi kastettin? Değerli yurttaşlar, bugün A K P iktidarının geldiği yer burasıdır. Ülkemizin büyük bir ekonomik krizle karşı karşıya bulunduğunun açık gerçeği işte bu istifa olmuştur. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından istifanın kabulü ile ülkemizin derin bir krizde olduğu ise tescillenmiştir. Çünkü daha düne kadar ekonomimizin temelleri sağlam, makro rakamlar yerinde, ekonomi şaha kalkacak deyip durdunuz. Sonra Hazine ve Maliye Bakanı istifa ederken dut yemiş bülbül gibi tek kelime edemediniz. Ama değerli yurttaşlar, bundan daha önemli olan ise başka bir konu var. O da başkanlık rejiminin bugün yaşadığı krizdir. Başkanlık rejimiyle ülkemizin ileriye gideceği iddia edilmişti. Bütün yurttaşlarımızdan hafızalarını zorlamalarını ve başkanlık rejimine yönelik söylenen sözleri Referandum döneminde A K P tarafından propaganda edilenleri tek tek hatırlama, hatırlamanızı isteyelim. Neler demişlerdi? Güçlü yürütme, devlet yönetiminde uyum, devlet işlerinde hız, siyasette istikrar. Bugün yaşanılan bu istifa krizi başkanlık rejiminin krizidir. Güçlü yürütme hak getire. Devlet yönetiminde uyum nerede? Devlet işlerinde hız yerine kilitlenme ve siyasette istikrar yerine kriz. Demek ki değerli yurttaşlar, sizlere yalan söylediler. Başkanlık ile her kapının açılacağını söyleyenler bugün kendi damatlarıyla bile kriz yaşıyorsa ülkemizin bu rejimle yönetilemediğinin açık bir göstergesi karşımızda durmaktadır. Berat Albayrak istifası aynı zamanda başkanlık rejiminin başarısızlığı, yanlışlığı ve iflasından başka bir şey değildir. Yargının yürütmeye bağlandığı, meclisin tasdik kurumuna indirgendiği, adaletin siyasete kurban edildiği, basının ya teslim alındığı ya da susturulduğu bu baskı rejiminden, tek adam yönetiminden, başkanlık rejiminden ülkemiz acilen kurtarılmalıdır. Değerli yurttaşlar, kimse bir şey beklemesin ama. Bugün Berat Albayrak'ın istifasından sonra ekonominin düze çıkacağını, krizin bertaraf edileceğini, hayat pahalılığının azalacağını düşünmek ve beklemek kelimenin gerçek anlamıyla sevgili yurttaşlar saflık olacaktır. A K P'nin ekonomi politikası basittir. Faize bağlanmış, yabancı paraya bağımlı. bir. iki. Dış borç ödemesine dayalı. üç. Üretim değil, müteahhitleri zengin eden inşaat odaklı bir politikadır A K P'nin ekonomi politikası. Ülkemizi yabancı sermayeye muhtaç edip her yıl faiz adı altında milyarlarca dolar borç ödemesi yapan bir ekonomik modelin bugün krizle karşı karşıya kalması kimseyi şaşırtmamalıdır. İşte A K P ekonomisi krize girmiş. Döviz rezervleri boşalmış. Ülkenin bütün ekonomik varlıkları fona bağlanmış durumdadır. Bugün Maliye Bakanı'nı da değiştirin, Merkez Bankası'nın başkanını da değiştirin, Hazine ve Maliye Bakanlıklarını ikiye bölün, fark etmez. A K P'nin kurduğu ekonomik düzenin yaşadığı krize çare olmayacağı bilinmelidir. Bugün bu krizden çıkmak için krizin bedelini emekçilere ödetmek programı dışında A K P'nin elinde başka bir program yoktur. Bakmayın siz iktisadi, istatistiki, finansal süslü kavramlarla konuşmalarına.
Bu kavramların ve süslü lafların altında yatan tek olgu emek sömürüsünün arttırılmasıdır. Çünkü patronların karlarını arttırmanın yolu emek sömürüsünü arttırmaktan geçmektedir. Patronlara teşvik adıyla verilen paraların kaynağı emekçilerin ödediği vergidir. Bugün emekçilerin maaşlarından kesilen işsizlik fonu bile patronlara aktarılıyor. Buna krize karşı çözüm diye bize anlatıyorlar. Bununla yetinmiyorlar değerli yurttaşlar. Patronlara evde çalışma ödeneği altında para aktarırken bunu işçilere esnek çalışma adıyla sunup aslında bugün emekçilerin daha fazla çalışmasının yolunu yapmaktadırlar. Bugün emeğin haklarına saldırı gündemdedir. Emekçi halkımız yoksulluğa, işsizliğe, pahalılığa ve haklarına yönelik hak gasplarına karşı mücadele yükseltmezse bir bakan gider, bir bakan gelir, ancak özünde bir şey değişmez. Bu bakımdan Berat Albayrak'ın istifasından sonra bir beklenti içinde olmak emekçi halkımızı bekleyen en büyük tehlikedir. Beklemek yerine emekçiler haklarını korumalı, insanca bir yaşam için taleplerini daha fazla dillendirmelidir. Değerli yurttaşlar, İzmir depremi, evet İzmir depremi üzerinden geçen süre zarfında bugün bizlere anlatılan tek şey yaraların sarıldığı olduğudur. Elazığ depremi unutuldu, yapılmayanları bugün kimse tartışmıyor. Bir süre sonra İzmir'de yaşanan deprem felaketi de yine unutturulacak. Yaralar sarılıyor diye genel laflarla geçiştirilecek. İzmir'de yaşanan deprem sonrası üzerinde durmamız gereken bir diğer olgu ise halkın yanında olan demokratik kitle örgütlerinin dayanışması bizzat devlet tarafından yasaklanırken, tarikatların ve cemaatlerin ise deprem bölgesinde güya dayanışma adıyla faaliyet göstermelerine izin verilmektedir. Bu durum kabul edilemez. Bugün İzmir depremi felaketinin yaralarının sarılması için yapılması gereken tek şey emekçilerin taleplerinin derhal yerine getirilmesidir. Buradan bir kez daha İzmir emekçilerinin taleplerini ifade etmek istiyoruz. bir. Çadırlarda kalan emekçiler için tüm temel ihtiyaçlar kamu kurum ve belediyeler tarafından eksiksiz sağlanmalıdır. Evi yıkılan ve hasarlı olan tüm yurttaşlara ücretsiz barınma hakkı sağlanmalıdır.
Depremde evi, evini kaybeden tüm yurttaşlarımızın evleri devlet tarafından ücretsiz inşa edilmelidir. Pandemi tedbirleri arttırılmalı ve tüm sağlık önlemleri alınmalıdır. Psikolojik danışmanlık ve eğitim için acilen adım atılmalıdır. Hasarlı ve tehlikeli olan tüm iş yerlerinde çalışan emekçiler ücretli izne çıkarılmalıdır. Yıllardır akıbeti belli olmayan <clears throat> deprem vergileri İzmir depreminin yaralarını sarmak için İzmir'e aktarılmalıdır. Kentsel dönüşüm adı altında kurulan rant sistemi kaldırılmalı, denetimsiz ve kaçak yapılar tespit edilerek emekçilerin yaşam haklarını gözeten yapılar inşa edilmelidir. Ve değerli yurttaşlar, bu büyük yıkımda payı olan tüm sorumlular ise derhal yargılanmalıdır. Değerli yurttaşlar, değerli dostlar, basın toplantımız vesilesiyle son olarak partimiz Türkiye Komünist Hareketi'nin iki bin yirmi konferansının başarıyla tamamlandığını buradan duyurmak isterim. Bütün parti üyelerimizin katılımıyla gerçekleştirdiğimiz konferans, önümüzdeki dönem biz komünistlerin önündeki görevleri de netleştirmiş oldu. Konferansımızla birlikte daha azimli, daha kararlı ve daha çalışkan bir mücadele döneminin bizi beklediğini biliyoruz. Bugün Türkiye'de en büyük boşluk, sosyalizmin toplumsal ölçekte bağımsız bir odak haline gelememesidir. Şimdiden sosyalistlerin, devrimcilerin, komünistlerin, emekten yana güçlerin önümüzdeki dönem seçimler de düşünülerek sosyalizmin bağımsız odağını yaratmak üzere safları sıklaştırmaları gerektiğini buradan ifade etmek istiyoruz. Ve partimiz Türkiye Komünist Hareketi sosyalist bir ittifakın şekillenmesinde üzerine düşen sorumluluğu yerine getireceğini bir kez daha bu basın toplantısı vesilesiyle duyurmak istiyoruz. Partimiz Türkiye Komünist Hareketi bu yıl yüzüncü yılını kutladığımız ve temelleri Bakü'de bin dokuz yüz yirmi yılında Mustafa Suphi ve yoldaşları tarafından atılan Tarihsel Komünist Partisi'nin mirasını geleceğe taşımak gayretindedir. Tam da bu nedenle ülkenin ve işçi sınıfının Komünist Partisi olmak misyonumuzu daha ileriye taşıyacağımız bir mücadele dönemi bizler açısından başlıyor. Buradan tarihsel ve emektar komünistleri bu tarihsel mücadeleyi daha ileriye taşımak için omuz vermeye, T K H saflarında buluşmaya konferansımız vesilesiyle bir kez daha çağırırız.
Değerli dostlar, konferansımız önemli kararlar almıştır. Bugün ülkemizde A K P eliyle kurulan başkanlık rejimi aynı zamanda yeni bir rejim anlamına gelmiştir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulan Cumhuriyet'in bütün değerlerinin ortadan kaldırıldığı bir rejim karşımızdadır bugün. Bu rejime karşı yeni bir cumhuriyet şiarıyla Sosyalist Cumhuriyet programı etrafında siyasal bir çalışma konferansımız tarafından karar altına alındı. Yine aynı şekilde partimiz bugün bedeli emekçilere ödetilmek istenen krize karşı biz komünistlerin çözümü bellidir. Partimizin çözümü bellidir. Kamucu ve planlı bir ekonomik programıyla emekçilere yönelik saldırıya karşı ülkenin Komünist Partisi, Türkiye Komünist Hareketi meydanlarda, alanlarda, yereller, yerelliklerde mücadeleyi daha da yükseltecektir. Değerli yurttaşlar, son olarak sözlerimi Türkiye Komünist Hareketi gençliğinin bir çağrısıyla bitirmek istiyorum. Biliyorsunuz iki bin on bir yılında açılan ve ülkemiz tarihinde ilericilik ve anti-emperyalizmin en önemli sembollerinden biri olan Deniz Gezmiş'in adının verildiği parkın adı değiştirilmeye çalışılıyor. Gerici iktidarın dayatması ve İstanbul Büyükşehir'in kararıyla yapıldığı açık olan bu duruma ülkemizin komünist gençliğinin prim ver, e, prim, ülkemizin komünist gençliği bu duruma prim vermeyecektir. Bunu biliyoruz. T K H gençliğinin on dört Kasım Cumartesi günü saat on üçte Ataşehir Deniz Gezmiş Parkı'nda yapacağı basın açıklamasına genç arkadaşlarımızı ben de buradan davet etmek istiyorum. Ve sözlerimi ve sözlerimi Türkiye Komünist Hareketi gençliğinin çağrısını sizlerle paylaştırmak, paylaştırarak, paylaşarak sonlandırmak istiyorum. Deniz Gezmiş anti-emperyalizmdir, ilericiliktir, devrimciliktir. Deniz Gezmiş, emekçi halkın sömürü düzeni altında ezilmesine karşı bir başkaldırı ve mücadelenin adıdır. Deniz Gezmiş'in adını bu topraklardan silemeyeceksiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.